Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok.
Çeto.
Çocuk yok yatarın yok. Oynayan
Ben bu müziği nerede duysam tanırım.
Kurtaran paçayı.
Yamaç geliyor Çeto. İşte şimdi.
İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın ne sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ah kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar.
Merhaba.
Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok
Dilli kaşarlı goralı, çift kaşarlı portakal suyu.
Full depo tanusun.
Sipariş sizin değil mi?
Montumun cebinde yok kuruş.
Orada.
Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Artık gerçeğin farkında herkes. Kimse doymuyor yerken. Hayat en psycho mektep. Yanacak kafan gençken. Olacaklar hep elzem. Depresyon gettoya kısmet. Hiç etkinlikler etik değil. Hep biz pislikle eğitildik. Bizi bitirmiş ilişki ki bilemezdik ne işti. Daha dur hele ne içtik. Tüm bilincini yitirmiş. Tüm kuşlara tedirgin. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı Heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. ZIPLIYOR HERKES KANGURU SANKİ. Full depo sağlık.
Lan Çeto! Lan Yamaç! Gelsene lan buraya!
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Beni siz bitirdiniz.
ZIPLIYOR HERKES KANGURU SANKİ.